Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Hüseyin ben. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum öncelikle. Benim adım Hüseyin. Beni tanıyan tanır arkadaşlar. Kimisi ses tonu kötü der, kimisi falan filan der, kimisi Inter Milan der. Beni tanıyan tanır sevgili kardeşlerim. Benim adım Hüseyin. Yine Banko Skor grubu tanıtımı yapıyorum size. Birkaç tane de nacizane kod formülünden örnekler vereceğim. Arkadaşlar bakın yine 15 Mayıs'ta 3'te 3 sevgili kardeşlerim. 304 oran, 43 oran ve 175 oran. Full artı full gruba gelen arkadaşlar bu oranları çekirdek parası kadar küçük fiyatlara kazanabilir. Bilgi alabilir miyim diye mesaj atmayın. Beni yormayın. 450 kişiyle uğraşıyorum. Kısaca bildireyim. Bende 4 sistem var. Birinci sistem aylık 2000 lira. Yıllık 2500 lira. Aylık 2000 lira olan sistemde 15 ila 30 oran arasında her gün 3 kupon alırsın özelden. Yıllık 2000 lira olan sistemde 40 ila 80 oran arasında her gün 3 kupon alırsın özelden. Yıllık 2500 lira olan 3. sistemde ise yine 3 kupon alırsın. Bir yıl grup üyeliğine sahip olursun ve 50 ila 150 oran arası her gün 3 kupon alırsın. Sevgili kardeşlerim, son sistem full artı full ABS, klima, airbag, çelik jant, Pioneer tape falan filan. <laughs> Tabi espri bu. Full artı full grupta da, yani şu gördüğünüz Banko Skor grubunda da direkt buraya eklenirsiniz arkadaşlar. Direkt buraya eklenirsiniz. Her gün 3 kupon alırsınız. Gün gün tarih tarih kontrol edin arkadaşlar. Boş günümüz olmadığını görün. Yatan kuponumuza kadar yayınlanırız burada. Bizde her şey açık ve net. Benim adım Hüseyin arkadaşlar. Yatan kupona kadar burada yayınlarım ben. Benim her şeyim açık. Ben Ankaralıyım arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Kalbimden geçen ağzımdan çıkandır. YouTube üzerinde yüzlerce, binlerce kişi bu işi yapıyor. Ama dünyadaki ikilem sistemi hiçbir zaman bozulmaz arkadaşlar. İkilem sistemi nedir? Dünya ikilemlerden oluşur. Namazı kılarsan sevaptır, kılmazsan günahtır. Doğru vardır, yanlış vardır. Eğri vardır, işte düz vardır. İnsanlarda da yöneten vardır, yönetilen vardır. Arkadaşlar gibi. Bu işin de bileni var, bilmeyeni var. Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Şimdi gün gün tarih tarih buradan size gösteriyorum bakın. Her gün 3 kupon veriyorum. Minimum 2 kupon geliyor. Yani mesela örnek veriyorum bakın işte Frankfurt'tan bir arkadaşa verdiğim kupon, Sadık Misket diye bir arkadaşlar. Yani Frankfurt'tan Oynuyor adam. Mesela verdiğim kuponları arkadaşlar kaç paraya kaç para almış buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kaç paraya kaç para aldığını. Benim sistemim böyle arkadaşlar. Full artı full gruba anlatayım size. 3500 lira bir yıl grup üyeliği 3500 lira. Bu da ayın 20'sinde son bulacak kampanya fiyatı sevgili kardeşlerim. Onun haricinde arkadaşlar 4 tane formül hediye alırsınız. Canlı kod formülü, var yok formülü, anlı kaplama sonucu formülü ve alt üst formülü. Sevgili kardeşlerim. Bu formülleri de her biri 1500 lira olan bu formülleri full gruba gelen arkadaşlar hediye olarak alırlar sevgili kardeşlerim. Daha fazla geriye gitmeye gerek yok. Her videoda gösteriyorum. Boş günüm olmadığını görürsünüz sevgili kardeşlerim. Benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Sen de bu gruba dahil olmak istiyorsan 0538 029 74 66 numaralı telefonu her gün öğlen 1 gece 1 arası direkt arayabilir. Ya da son görülmeme bakarak WhatsApp'tan iletişim kurabilirsin arkadaşım. Bende her şey açıktır. Yani abi sana nasıl güveneceğiz? Doğru, haklısın kardeşim. Yani YouTube üzerinde sevgili kardeşim kendi videosuna kapak resmi olarak profil resmini koyan benden hariç bir kişi daha göster. Bu bir. 1-0 öndeyim. İkincisi, sana verdiğim numarayı 0538 029 74 66 git en yakın Turkcell bayisine sorgulattır. Kimin adınaymış? Kaç yıllık atmış? Dolandırıcının 12 yıllık hattı olmaz arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. 2-0 öndeyim şu an. Onun haricinde arkadaşlar, onun haricinde diyorum bakın 2-0 şu an öndeyim. Güzel kardeşim. Her şeyden önce ben Ankaralıyım. Hani kibar olmak için böyle söylüyorum. Normalde Ankaralıyım yani. Ankaralıyım diyorum. Güzel kardeşim. Ankara'dan yani milyonda bir kötü adam çıkar. Kimse yanlış anlamasın. Araştırın. 80 vilayete karalamak için söylemiyorum bunları. Ben Ankaralıyım. Orijinal Ankaralıyım arkadaşlar. Antalya Lara Güzeloba'da oturuyorum. Kimse boş boş muhabbetler yapmasın. Videoma beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, içinden gelen yorumu yapmayı unutma. Diğer yorumları da beğenirsen minnettar kalırım kardeşim. Sizler için çünkü genelde taktik videoları veriyorum. Yine taktik videosu vermeye devam edeceğim. Bu arada şunu belirtmek istiyorum sevgili kardeşlerim. YouTube üzerinde bazı beni karalamaya çalışan insanlar var mevcut. Ortaya çıkmış. Grupta kadına kız var. İşte benim grubumda bayanlar da var. Asılıp da Gruptan attığım köprü altı çocukları arkadaşlar sağda solda beni karalamaya başlamışlar bu dolandırıcı sahtekar diye. Güzel kardeşim, yanlış anlama, sen İstanbul'dan kalkıp Mersin'deki kadına asılırsan ben seni gruptan atarım. Onun haricinde yine iki tanesi vardı. Yok işte Tayyip Erdoğan hala niye duruyor? Yok Tayyip Erdoğan 20 senedir anamızı belledi. La burası WhatsApp grubu ama iddaa kanalı ile alakalı. İddaa WhatsApp grubu. Siyaset meydanı mı lan bura? Atarım tabii ki seni gruptan. Boş boş muhabbetlere kimse aldanmasın arkadaşlar. Öncelikle ön yargı adama cinayet işlettirir. Ön yargılarınızdan kurtulursanız ben buradayım arkadaşlar. Videolarımı sondan başlayıp geriye doğru izlerseniz YouTube kullanmasını bilmiyorsunuz bak çoğunuz. Sondan başlayıp geriye doğru izleyin. Bir sürü taktik videosu verdim. Dünya üzerinde ikinci bir YouTube kanalında hiçbir yerde bu taktik videolarını göremezsiniz. Kod formülleriyle alakalı. Göremezsin arkadaşım. Periyodik sistem olsun bilmem ne olsun. Bakın size anlatıyorum şu an. Mesela örnek vereyim bakın. Şuradan girelim arkadaşlar. Şimdi şu maç 2-1 bitmiş. Örnek veriyorum. Affedersiniz benim suçum değil, reklam oldu. Şimdi güzel kardeşim bu maç. Nereye gidiyorum be güzel kardeşim? Telefonda bir kullanmayı öğrenseydim. Girelim arkadaşlar. Periyodik sistemde maç 0'dan 2, 2-1 deplasman almış. 3-10 orandan. Periyodik sistemde size ne dedim ben arkadaşlar? Size ne dedim? Sevgili kardeşlerim. Bakın şu kodları sıfırdan başlayacak şekilde, yani küçükten büyüğe doğru aynı rakamı iki kere kullanmadan kafanızdaki periyodik sistemi oluşturun. Buradaki periyodik sistem nedir? Sıfıra yakın periyodik sistem yok. Dolayısıyla 4, 5, 6 periyodik olarak, yani sıralı olarak, periyodik sıralı demek bunlar var. Dolayısıyla ne lazım bize oranlardan? 6'dan sonra 7, 4'ten önce 3 lazım. 7 var mı? Yok. 3 nerede var? Sadece burada. Kimisi diyor ki abi oranlar değişiyor. Bu 3 oranı değişmemiştir kardeşim. Yani bu 2.99'dan 3.10'a çıkmaz. En fazla 3.90'dan 3.10'a inmiştir veya 3.30'dan 3.10'a inmiştir. Anlatabildim mi? Bakın %100 deplasmanın alacağı. Onun haricinde gelelim. Mesela bakalım bize başka ne göstermiş? İlk yarısına bakalım göstermiş mi? Arkadaşlar. Yine periyodik oluşturacak rakamlar nedir? 0 var, yakın rakam yok. 8 var, yakın rakam yok. Buradaki periyodik nedir? 4, 5. 5'ten sonra 6, 4'ten önce 3 lazım. Nedir yani arkadaşlar burada? Bu maçın ilk yarısının bir bitmeyeceği %100'dür. Ya 0 bitecek ilk yarı ya 2 bitecek arkadaşlar. Gördünüz mü?
Ya 0 ya 2 bitecek. Bu garantidir arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın sevgili kardeşlerim. Burada iki seçenek göstermiş bize. Gelelim şimdi 2.5 üst bitmiş. Burada göstermemiş. Örnek veriyorum. İlk yarı 1.5 üst bitmiş. Bakın yine arkadaşlar 0, 1'den sonra 2 lazım yok. 4, 5, 6'ya ne lazım? 6'dan sonra 7, 4'ten önce 3. İlk yarı 1.5 üst. 3.35 oran. Bu sistemi güzel ayarlarsanız arkadaşlar kimse kendini üzmez. Yine burada periyodik sistem sıfıra yakın kimse yok. Bakın 4, 5, 7. 4, 5, 7'nin arasına 6 lazım. 4'ten önce 3 lazım. 3 burada var yine arkadaşlar, gördünüz mü? Deplasman 1.5 üst 3.50 oran. Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Toplam gol aralığı mesela göstermemiş. En çok gol birinci yarı. Buyurun arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar bak. 0, 2, 4, 5, 7. Periyodik sistem nasıl? 0, 2 ile mesela 2, 4, 5'in arasına 3 ve arkadaşlar 4, 5, 7'nin arasına 6 lazım. İkisinde de var. Yani ne diyor? En çok gol ikinci yarı olmaz diyor. Burada en çok gol birinci yarı ve eşit diyor arkadaşlar. Buradan sizin çözmek istediğiniz, çözebileceğiniz şey nedir? İlk yarı 0.5 üst, hatta 1.5 üst olma ihtimalini çözebilirsiniz arkadaşlar. Çıkalım bu maçtan. Bir tane nacizane yine Botafogo maçına girelim arkadaşlar mesela. Bakın sevgili kardeşlerim, 0'dan 1 bitmiş. Şimdi gelelim şu maça. Bakın 4-5 arkadaşlar, 4-5 periyodik sistem 7-8. Ne lazım? <clears throat> 4-5'in arasına 6, 4'ten önce 3, 8'den sonra 9. Bunun ikisi birden nerede var arkadaşlar? 6 ve 9 birde var. 9 burada da var. 6 burada da var. Ama burada ne var? Hem 6 hem 9. Bakın periyodik formülü iyi anlayın arkadaşlar. Dikkatli olursanız Allah Kur'an çarpsın hayatınız değişir. Ben size o kadar söylüyorum. Kod formülünün olduğunu her türlü ispatladım. Arkadaşlar ispatlamaya da devam ediyorum. Mesela yarı sonucuna bakalım arkadaşlar. Buyurun. Bak üçünde de var. 4-5'ten sonra 6, üçünde var. Üçünde gösteriyor. İkinci yarı sonucu arkadaşlar 1 ya da 2 gösteriyor bak. Niye? 4-5'ten sonra Bakın 4-5'ten sonra 6 lazım. 4'ten önce 3 lazım. 1 ve burada var. Bunda ne anlıyorsunuz arkadaşlar? İkinci yarıda da örnek veriyorum. Maç 1-1 ise garanti bir gol daha gösteriyor. 2.5 üst. Oynayabilirsiniz çok yüklü giren arkadaşlar. Bakın mesela burada ne göstermiş? %100 işte bakın. 4, 5, 6, 8. 4, 5, 6, 8. Araya 7 cüp diye 2.5 üstünde var. 1.97 oranda arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Cüp diye burada var arkadaşlar. Geçelim bu maçı da. Bir maçtan daha örnek vereyim size sevgili kardeşlerim. Mesela şu maça girelim. İşaretli falan değil bunlar, gördüğünüz gibi sıradan anlatıyorum arkadaşlar. Şuradan mesela burada göstermemiş. Buraya bakalım. 1-0 handikap 2 bitmiş mesela. Bakın arkadaşlar 6, 7, 8. 8'den sonra 9, 6'dan önce 5. Nerede var? 1-0 handikap 0, 1-0 handikap 2. Bu ne demektir arkadaşlar? Ne anlıyorsunuz bu şekilde gösterdiği zaman? İkisinde de 5 var. Yani 1-0 handikap ne demek? Deplasman bir farkla ya da iki farkla yenecek demek. Dolayısıyla ne demek? %102 maç sonucu demek arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Formülleri iyi anlayın sevgili kardeşlerim. Gelelim şimdi başka ne göstermiş arkadaşlar. Bize ne göstermiş bakalım. Tek tek inceleyeceksiniz arkadaşlar. Tek tek. Tek tek inceleyeceksiniz bu formülleri. Bakıyoruz en çok gol olacak yeri 6, 7, 8. Burada da başka bir şey göstermemiş. <clears throat> Son bir maçtan örnek vereyim. 3-0 deplasman yenmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım bize neyi gösteriyor buradan. Mesela ilk yarısına bakalım. Göstermemiş. İkinci yarısına bakalım. Göstermemiş. 2.5 üstüne bakalım. Göstermemiş. 7, 8, 9. Hepsini de gösterecek diye kanun yok arkadaşlar. Bakıyoruz başka ne göstermiş bize burada.
Bu maçta hiçbir şey yok arkadaşlar. Es geçiyoruz. Şu maça bakalım son olarak. Bakın arkadaşlar. <clears throat> 0-2 7-8. İki tane periyodik var birbirinin sıralısı olarak. Şimdi 0-2 arasına 1 her tarafta var. Ama 0-2'den sonra 0-1-2 3 ikisinde var. Burada ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Bu maçı ev sahibinin alamayacağı %100'dür. 0-2 çifte şans şu an %100'dür yani arkadaşlar. Bakın. %100'dür arkadaşlar. Gelelim mesela başka ne göstermiş bize? Bakın arkadaşlar. İlk yarı 2. 0-4. 8-9. 7 lazım göstermemiş. 2.5 üst diyelim mesela. 5 göstermemiş. 3.5 üstünü göstermemiş. Birinci yarı 1.5 üst göstermemiş. Bakın arkadaşlar. Size burada son olarak göstermek istediğim nedir? Mesela şimdi bu periyodik sistemlerde hariç bir sürü formül var. Bir sürü. Bakın şuradan canlı canlı bir şeye bakalım arkadaşlar. Galatasaray maçına bakalım. İddiasına tıklayalım. Canlı oranlarını kapatalım. Bakın arkadaşlar. Burada periyodik olarak mesela ne var? 1-4 arasına 2 rakam eksik. 6-8 arasına 7 lazım. Bakın. İlerleyen dakikalarda görelim şimdi. Ne olacak? Onun haricinde bakın. Yine burada 0-1 handikapta ne gözüküyor? 8-9'dan önce 7. Gördünüz mü arkadaşlar? 0-1 yani bir farkla yenecek gösteriyor. Bu dolayısıyla ev sahibinin alacağını destekliyor. Devam edelim. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yine 6-8 arasına 7. Burada da var 0'dan 1. 2'den 2'ye var, 0'dan 2'de de var. Böyle olunca ne yapıyorsunuz? İlk yarıya bakıyoruz. İlk yarısı 1-1-0 bitmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın burada ne göstermiş? 0-2 çifte şansı göstermiş. Yani 2'yi gösteriyor şimdi burada. Neden? Bakın 1-3-4 arasına 2 burada da var. Ama 3, 4, 6 arasına da 5 burada da var arkadaşlar. Mesela maç sonucu 2.5 üst 1.34 şu an onu göstermemiş. Yarı 0.5 1.5 üst göstermemiş. Mesela ne göstermiş bakalım. El tıklayınca bu Maçkolik'te gidiyor. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim size. Oy Asiye oy arkadaşlar. Bakın mesela yine 6-8 arasına 7. Bu maçın tek bitme ihtimali yüksek. 6-8 arasına 7 burada var bakın. Tek bitme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ondan sonra bakalım kaç korner olmuş arkadaşlar. 7 bir daha 8 korner olmuş arkadaşlar. Şimdi kornerlere bakalım. Bakalım bize ne gösteriyor. Toplam korner aralığı neredeymiş? Toplam korner aralığı açmamış bunlar herhalde arkadaşlar. En çok korner açmış. Evet. Bakayım bu maçın skoruna. Evet, gördüğünüz gibi 3-1 oldu. 3-1 oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi canlı canlı izliyoruz. Zaten buraya bakın 1.98. Kodları okumayı öğrenin arkadaşlar. 3.5 üst oranı. 1.98 burada gözüküyor zaten. Kodları öğrenin yani. Emin olun öğrenin. Bu kodlar her şeyi söylüyor size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bakın nesine bakalım mesela. Yani benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır arkadaşlar. Şimdi bakın mesela en basitinden size buyur. Nesine hesabımda 65 bin lira var. 65 bin lira. Yani bunlar günlük şeyler arkadaşlar. Ben her bastığım kupona 1000 lira basıyorum yani abi. Madem bu kadar çok kazanıyorsun niye satıyorsun? İşte senin anlamadığın ne biliyor musun güzel kardeşim? İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Boş boş konuşmasın kimse arkadaşlar. Bakın skor formülü 7500 liradır arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu formülü o da 7500 liradır. Ekstra olarak ikisini bir alana 12.000 liradır. Bu söylediğim 4 sistem Türkiye dışında yaşayan Avrupa'daki bütün insanlar için şu şekilde baz alınır arkadaşlar.
Aylık 200 euro. Yıllık birinci sistem yani aylık 200 euro. İkinci sistem yıllık 300 euro. Üçüncü sistem 300 euro. Dördüncü sistem 400 euro. Arkadaşlar bu formüllerde Avrupa'daki insanların gelir kaynağı daha yüksek olduğu için ve oralara her maçın oralara uygun olmadığı için ekstra çaba sarf etmem gerektiği için oralara bu sistem böyle. Yani dolayısıyla sevgili kardeşlerim, yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Uzun lafın kısası bu. YouTube üzerinde beni karalamaya çalışanlara kapak olsun arkadaşlar. Her gün kazanmaya devam. Allah'ın izniyle. Birkaç tane sahtekar belirteyim size. Ayar Bahis, İddia Var TV, Oran Analiz TV, Excelmatik, İddia Dükkanı, efendime söyleyeyim işte Türkoğlu Oran Algoritma, ondan sonra İddia TV, İddia Kanalı. Arkadaşlar bunlara sakın paranızı kaptırmayın. Bakın İddia Dükkanı Halil Bakıt. Allah Kur'an çarpsın sömürür sizi. Haberiniz olsun. Excelmatik Ertunç Emre Özdemir. Tam adı soyadıyla mahkemeye verdim çünkü. Hakkımda küfür ettiği için karalama videolarında dolandırıcı diye iftiradan ve hakaretten dava açtım. Sakın paranızı kaptırmayın sevgili kardeşlerim. Boş boş işlerle uğraşıyor zaten. Bunu da herkes bilir. Arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. Kasa katlama sistemim vardır benim. Kasa katlama sisteminde en düşük giriş arkadaşlar, en düşük giriş 7500 liradır. 7500 lira yollarsın. Akşamına 75.000 lira olur ve ben de onun %15'ini alırım. Ondan sonra da Papara üzerinden alışverişimizi yaparız. Neyse kardeşim, bunu çok dile getirmeye gerek yok. Kimse sakıncalı işlere girmesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. 0538 029 74 66. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. İçinden gelen yorumu yapmayı unutma. Sen yorum yapıp beğeni yaptıkça benim sana taktik videosu verme olasılığım daha yükseliyor. Neden? Her şey karşılıklı kardeşim. Yani kimse yanlış anlamasın. Sen beni izle. Her videom en az 2000-3000 izleniyor. Ama ve lakin beğenilere bakıyorum. 300-400. 3-2 oldu Galatasaray maçı, gördünüz mü arkadaşlar? 3-2 oldu. Dediğim gibi tek bitme olasılığı çok yüksek bir maç arkadaşlar. Ve ev sahibinin alma olasılığı çok yüksek. Bakalım alt üstüne.
Göstermemiş. Bu formülle bir şey göstermemiş arkadaşlar. Dürüst olmak lazım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi benim sistemim böyle 0538 029 74 66 yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Sen de bana kardeş olmak istiyorsan hemen ara, hayatın değişsin. Sevgili kardeşim. Bir merhaba de bakalım. Yok ben öğrenciyim abi. Şu kadar param yok. Oynama kardeşim, git ders çalış. Abi ben garibanım, o kadar param yok. Gelme kardeşim. Paran yoksa niye kumar oynuyorsun? Oynama kardeşim. Burası paran varsa geleceksin bu gruplara. Parana para katmak isteyen gelsin arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın yani. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Kendinize dikkat edin. Allah herkesin kalbine göre versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar.